Anında mesajlaşmak için çeşitli program, programlar da bulunmaktadır. Bu pro- programlar elektronik postanın aksine arkadaşlarınızla onlar da bilgisayarlarının başındayken konuşma imkanı sağlar. Birbirinize eğlenceli desenler, gül- gülümseyen surat ifadeleri gönderebilir, hatta uzaktan satranç bile oynayabilirsiniz. En iyisi de ödevlerinizi yaparken birbirinize yardımcı olabilirsiniz. İnternette kötü niyetli insanlardan korunmanın yolu tanı ta- tanımadığınız kişilerin sohbet tek- tekliflerini kabul etmektir. İnsanların kişisel bilgilerini çalmaya da onların bilgisayarına virüs yollamaya.